Sizi de bavulla görmüşken
Buradaydık efendim.
Sete gidiyorum.
Sete gidiyoruz herhalde.
Aynen öyle, sete gidiyorum.
olmazsa olmazlarınız mı var?
Şanslı bir yıl geçirdiniz gerçekten. Birçok projede başrol aldınız ve çok da başarılı olduğu projeler.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Neler hissediyorsunuz? Her zaman da göremiyoruz sizi. Kusura bakmayın, böyle biraz şey gibi algılamayın lütfen.
Şaşırdım ben de sizi görünce böyle, evet, birdenbire iyi yaptınız.
Arabayı görünce bekleyelim dedik biraz.
Güzel geçiyor her şey, çok şükür.
Hı hı.
Güzel, iyi geçti işler, güçler vesaire. Yeni bir yıla girdik. Umarım daha güzel bir yıl olur hepimiz için.
İşte kulüp olsun, 50 hakkında her şey olsun.
Hı hı.
İnanılmaz performanslardı gerçekten.
Hı hı.
Siz neler hissettiniz? Bu projelerin bu kadar gerçekten tutulmasını, göz önünde olmasını düşünüyor muydunuz? Onu hissetmiş miydiniz kendinize de?
Yani vallahi işte bilmiyorum ki şimdi cevap vermek zor çünkü merhaba.
Merhaba.
<laughs> Cevap vermek zor çünkü bilmiyorsun yaparken, sadece yaptığın işin iyi olması için uğraşıyorsun. O yüzden de insanların da sevmesini, halkın da sevmesini çok seviyorum.
Bir Gökçe Bahadır büyüsü var ama sizin oynadığınız projelerde. Hep uzun soluklu oluyor, başarılı oluyor.
Aa, teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkürler.
O söz performansı çok konuşuldu.
Ya evet.
<laughs>
<laughs>
Emir Bey'den nasıl bir tepki geldi asıl?
O da güzel.
Bir
Beğendi mi?
İyi tepkiler
müzisyen olarak.
<laughs>
geldi ve çok beğendi. Zaten o çok yardımcı olmuştu şarkıda.
Hı hı.
Güzel geçti.
Şimdi şarkıcılıktan bu sene oyunculuk daha ön planda herhalde, şarkıcılık falan.
Zaten ben normalde
Oyun.
Yani ama
oyuncuyum.
<laughs>
Evet.
bir ara ona daha çok
Yok, hiç daha çok gibi bir şey yoktu.
Müzikal mi vardı galiba, değil mi?
Evet, müzikal vardı.
Müzikal vardı.
Ben müziği çok seviyorum zaten.
hı hı.
Hayatımda da her an müzikle ilgili bir şey yapabilirim. Ama hani mesleğim tabii ki oyunculuk ama müziği de çok seviyorum.
Böyle beraber düet yapmak istediğiniz bir sanatçı var mı? Hayalini kurduğunuz.
Şu an evet, bir yandan da sete de geç kalacağım diye korkuyorum.
<laughs> Tamam.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Bir
Peki.
Hoşça kalın.
Peki, teşekkürler.
fotoğraf alalım mı?
Dur hemen şu arabaya eşyalarımı koyayım. Ha, öyle mi? Yok, tamam.
Teşekkür ederiz Gökçe Hanım.
Son olarak evlilik hakkında bir şey olur mu bu sene?
Kısmet. Bakalım. <laughs> Görüşürüz.
Teşekkürler.
Bay bay.
Teşekkürler Gökçe Hanım. Çok sağ olun.